Herkese merhaba. Bugün köri soslu, zerdeçallı, kremalı, tavuklu makarna yapacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Şimdi tavuğumu hazırlamaya başlıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Yarım çay bardağından eksik biraz sıvı yağ ekliyorum. Yarım kilodan fazla tavuk göğsüm var. Şu şekilde doğranmış. Onları da ekliyorum. Bunları pişirmeye bırakıyorum. Ben bu makarnayı kullanacağım. Bu daha güzel yakışıyor tavuğa. Tavuğuma ilave edeceğim baharatlarımı da sayayım. 1 tatlı kaşığı köri, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz. Tavuğum sulandı, pişiyor. Suyunu çekene kadar pişsin. Tavuğum suyunu çekti, pişti. Şimdi tereyağını ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı tereyağımızı da ilave ettik. Tereyağlarımız erisin. Ondan sonra baharatlarını ilave edeceğim. Makarnamın suyunu tencereye aldım. Yarım tencere su doldurdum. O kaynasın. Tereyağım eridi. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Mis gibi koktu. Bir paket de krema ekledim. Küçük paket. Şöyle. 2 dakika kremamı karıştırdım. Ocağımın altını kapattım. Tavuğumuzun işlemi bitti. Tavuğumuz pişti. Şimdi makarnamızın suyu kaynıyor. Makarnamızın suyuna 1 yemek kaşığı tuz ekliyorum. 1 tatlı kaşığı zerdeçal ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağız. Makarnalarımızı ilave edelim. 10 dakika haşlansın makarnamız. Ara ara makarnamızı karıştıralım. Birbirine yapışmasın. Makarnalarım pişti. Şimdi makarnalarımı süzeceğim. Makarnamı süzdüm. Ocağın altını tekrar yakıyorum. 2 paket kremamız vardı. Birini tavuğumuza kullandık. Birini makarnamıza şöyle döküyoruz. Kremamızı ilave ettik. Şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Ocağımın altı kısıkta. Şöyle 2-3 dakika karıştırdım makarnamızı. Kremayı çekti. Şimdi tavuğumuzu ilave edeceğim. Makarnalarımı ilave ediyorum. Daha lezzetli olması için ikisini birbirine karıştıracağım. Şimdi ikisini birbirine güzelce karıştırıyorum.
Güzelce karıştırdım. Çok güzel görünüyor. Şimdi sunuma geçeceğim. Tabağım hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.